Çocuklar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün size yön kavramlarını vermeye çalışacağım. Yukarı, aşağı, sağa, sola. Burada oklar var ve bu oklara göre kutuları koyacağız. Çizelgedeki renk, okların yönüne göre bu kutucukları üzerine koymaya çalışacağız. Evet. Mesela pembeyi alıyorum. Evet, ok ne tarafa bakıyor? Sol tarafa. Sola koyuyorum. Evet, diğer okumuz yeşili alıyorum. Yeşil ne tarafa bakıyor? Sağa bakıyor. Sağın üstüne koyuyoruz. Evet, aşağıya hangisi bakıyor? Aşağıya bakanı üstüne koyuyoruz. Yukarı ok hangisi bakıyor? Evet, yukarı okumuz açık yeşil. Onu da açık yeşil koyuyoruz. Ve bu şekilde tablomuzu tamamlamaya çalışıyoruz çocuklar. Evet. Tekrar sağa koyduk. Sola koyduk. Sağ tarafa koyduk oklarımızı. Yukarıya koyduk. Bu şekilde tamamlamaya çalışıyoruz. Siz de annelerinizden yardım isteyebilirsiniz bu konuda. Aşağıya ve yukarı. Evet, aynı şekilde yapmaya çalıştık çocuklar. Siz de evde aynı şekilde yapmaya çalışırsanız sevinirim. Teşekkür ediyorum.